Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Rüya? Squid Game şekeri yapıyoruz.
Evet.
Çok yakınlaşma, kamerada küçük şey görünüyorsun.
Ama ben de yapacağım.
Tamam, sen de yapacaksın. Ben sana yapmayacaksın demiyorum. Rüyanın kafası böyle çok büyük. Otur o zaman burada. Burada otur.
Ben yapacağım.
Ama kafan çok... O zaman hemen toz şeker nerede bilmiyorum. <laughs> Toz şekerini öğrenip hemen geliyorum. Biz çok az yapacağımız için.
Evet.
Bakalım buna kaç kaşık çıkacak?
Bakalım.
Bir kaşık.
Oha! Büyük kaşık.
Birinci kaşığımızı koyduk.
Evet.
Hemen böyle böyle böyle.
Çok şeker koy.
Yani ikinci kaşık.
He.
Üç kaşık, dört kaşık falan filan çıktı. Tabii bir de dört kaşık koyacaktık. Rüya ne yapıyorsun? Çekil biraz bu tarafa gel. Arkadaşlar içindekini de görsün.
Hayır.
Bakın böyle toz şekeri döktük.
Hayır.
Tamam mı? Birazcık buraya gel.
Hayır.
Şimdiden bu toz şeker yapıştı mı diyecektim. Bunu böyle böyle yapacağım. Sonra ateşi açacağım. Bunun böyle ezilmesini bekleyeceğim. Çekil bakayım.
Ezilmez.
Plastik bir şey almayı düşünüyorum. Yoksa şey olur. Neydi? İşte kaşığa makşığa yapışmasın diye. Onu hemen bulup geliyorum kaşığı.
Kesin.
Tahta kaşık buldum. Tahta kaşıkla yapacağım. Rüya biraz arkaya gel. Şimdi ateş açacağım da ben bu ateşi biraz zorlanıyorum.
Hayır.
O yüzden diğer tarafı alacağım. Görmeyebilirsiniz.
Bana, bana.
Dur bir dur. Tamamdır. Bekle. Şimdi Rüya birazcık buradan uzaklaşalım. Hem ateş var hem de orada şeker var, tamam mı?
Tamam gel o zaman. Hadi gel gel gel. Gel gel.
Sen uzaklaş, sen. Ben bunu yapacağım, tamam mı? Arkadaşlara söyle arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yani neydi?
Olur ki. Yani.
Tintine basmayı unutmayın.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Popomu yerim.
Ay çok merak ediyorum. İlk defa Squid Game şekeri yapacağım. Acaba nasıl olacak? Ama ben şeker çok zor eriyor diyorlar her kim yaptıysa.
Ne yapacağım? Ama yanmayacak ki.
Ben şekerin erimesini bekleyemem.
Bakayım nasıl olmuş.
Ben şekerin erimesini bekleyemem. Çok uzun sürer.
Oha, ateş yapıyor kendi.
Dur dur sus bir.
Bu şeker var mı? Böyle karışık.
Ne yapıyorsun kız?
Bu şeker demek.
Ama benim saçıma dökme Rüya. Saçımdan sonra çıkmıyorlar. Ve ateş çok fazla mı açtık arkadaşlar?
Hı? Yok.
Böyle tık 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 diye sesler çıkıyor.
Evet, şeker şeker.
Korkuyorum.
Oy.
Rüya!
Ben diyecektim.
Sen düşecektin ben de.
Elim aa. Korkuyorum, burası sıcak mı? Yok, sıcak değil. Bir yanık kokusu geliyor mu? He tamam, şeker eriyor.
Evet. Şeker arıyor. Şeker. Şekerleme çok güzel arkadaşlar.
Ben geliyorum. Bekle Rüya. Arkadaşlar karamel eridi çok ay, şeker eridi çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ama arkadaşlar kaşığım galiba çöp olacak. Plastik bir şey kullanamadım. Çünkü plastik bir şey yoktu. Ama çok güzel olacak. Tava yapışmasına dikkat ediyorum. Tava yapışırsa annem beni keser. Değil mi Rüya? Anne bizi öldürür tava yapışırsa. Dur dur. Yapma yapma.
Seni yemeğe gel.
Dur dur. Kaşık galiba çok olacak. Kaşık bir şey demez ama tavaya bir şey der. Tava çünkü para. Yani pahalı.
Eridi ya şeker.
Evet eridi. Şekerimiz eridi. Hemen bir yere koyup geleceğim.
Senin yüzünden eridi.
Ay evet, hemen karbonatımızı dökeceğiz. Çık bakalım.
Evet. Bakalım.
Çay kaşığı. Ama çok az. Gıdım dökeceğim. Çok az bir şey dökeceğim karbonat.
Evet, çok kastı.
Çünkü ben şekerimi az koydum içine.
Evet. Ay çok koydun şekerini.
Çok koymadım.
Ya çöptekini çıkarttı.
Bir şey olmaz.
Anneye söyleyelim.
Tamam.
Anne nana çöptekini çıkarttı.
<laughs> Sus sus. Çöpten bir şey çıkarmadım.
Çıkarttım bak o.
Tavaya yapıştı zannettim. Evet. Galiba tavaya da yapıştı. Çünkü çok beklettik.
Mama niye onu kaşığı çöpte aldı?
Rüya sus.
Ben çöpte.
Şu an çok sinirliyim. Sus.
İki.
Ay arkadaşlar. Sonunda oldu. Korktum ya.
Evet ya.
Korktum ya. Alıp burada. Şeyden korktum. Neydi? Çek bekle.
Neydi?
Tava yapıştı zannettim altına. Çok korktum. Annem beni o zaman işte döverdi.
Döver diyor şey anne.
Çekil bakayım Rüya oradan şimdi. Çekil.
Çekildim.
Şekli biraz yamuk çıkardım.
Şekillik yapıyoruz arkadaşlar. Benim yanıma ne yapıyorsun?
Senin yanına yapmıyorum. Şeklini düzgün çıkarmaya çalışıyorum.
Bak yapın.
Bir şey olmaz.
Aa, şekillik yaptı.
Yapabildiğimiz kadar. Çık bakayım, çık çık. Hemen su, hemen su, hemen su.
Ne?
Ama bunlar sıcak. Elleme. Bunlar sıcak. Elleme. Değil mi? Bunlar sıcak.
Yaptım. Yaptım. Dur bekle, hemen bunların kurumasını bekleyip geleceğiz. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Hayır, bay bay değil. Onlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu biraz şey mi zannettim. Bakıyorum. Evet arkadaşlar, şeklini verdim ama biraz şey oldu. Neyse, idare eder yani yaptığım kadar. Şu küçüğüne şekil versem hemen bulacağım, geleceğim. Bekleyin. <laughs> Şekli vereceğiz. Hemen şöyle çekmeceden bakayım şekil verecek ne var.
Bu şeker.
Çatalla mı şekil ver? Çatalla ne şekil verebilirim?
Bu şeker.
Evet o.
Bu şeker oyuncak.
Evet, o şeker buldum arkadaşlar.
Bu şeker oyuncak. O benim.
Rüyanın biberi. Arkadaşlar diğeri olmadı. Çünkü bu da olmuyormuş. Bunlar oldu. Ama bir an önce çıkarmasını bekliyorum. Biraz daha böyle şeklini vereyim. Şekil tam olsun, oyununu çok seviyorum. Oynayacağız. Şimdi biraz bunun ben kurumasını bekleyeceğim.
Bu benim, bu senin. Ama
Sonra Rüya'yla oyununu oynayacağız. Değil mi?
bu benim, bu senin.
Ne, hangisi benim?
Bu senin, bu benim.
Tamam.
Bu benim.
Her zaman en güzelini kendine alıyor. Neyse, elimizden geldi ki yaptık değil mi Rüya?
Evet.
Biraz yamuk yamuk oldular burada böyle. Burada da biraz yamuk oldular.
Ama elleyersen çiz. Elle bir.
Aa.
Sıcak. Sıcak.
Evet. Zaten biz bunu oynamak için yaptık. Normalde yemek istemiyoruz. Zaten güzel oldu.
Gel yapayım.
Tavamıza bu arada yapışmadı. Tavamız böyle yıkandı. Değil mi Rüya? Tavamıza yapışmadı.
Evet, tabağımızı yap.
İyi ki kaygan bir tava almışız.
Evet.
Neyse hemen kurutacağız. Sonra kamerayı öne çevireceğiz. Ve bunları oynayacağız.
Evet. Yapalım.
Evet, şimdi oyunumuzu oynuyoruz.
Evet.
Benimki bu. Hadi bakalım. İlk kim şeklini çıkartır? Oo, ben buraya çıkarttım. Böyle. Rüya kırarsan kaybediyorsun.
Ama yapamıyorum.
Böyle böyle. Etrafta yaptım. Direkt kendisi zaten çıkıyor arkadaşlar.
Benimki çıkmıyor.
Böyle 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 yap.
Tamam.
Ay belki de çıkmıyor şimdi. Ay kala kaldım öyle.
Benim bu benim.
Ya arkadaşlar ama bir de öyle bir şey yapma.
Hı.
Rüyanınki çıkıyor bu arada. Rüya kırarsan. Kırıyormuşsun gibi Rüya.
Elimle yapacağım.
Öyle kırılır.
Nasıl yapayım? Kırıldı, kaybettim.
Ama arkadaşlar Rüyanınki çok zordu. Kırıldı.
Makineyi çalıştırayım.
Güzel. Kırdın mı sen de?
Hayır.
Kır.
Kırmadım.
Rüya bakalım kıracak mı? Rüya bakalım kıracak mı?
Kıramam. Şey.
Rüya sen çok sert yapıyorsun. Kırılacakmış gibi.
Kırmıyor. Bak açılmadı.
Onu ben açardım bu arada.
Evet.
Benimki neden kolaydı arkadaşlar? Çünkü benimki şu şekil kolaydı. Ben yarısını çıkarttığım için. Şimdi Rüya bunu böyle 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 yaptım, kırılır zaten.
Aa,
Kırdı.
kırmadı.
Rüya etrafını kırdı. Kıracakmış gibi geliyor.
Bak basın kırma kaçta.
Evet.
Böyle yapıyor.
Rüya çok başarılı gidiyor.
Oy. Yeah. Aa.
Oo, başarılı, çok başarılı Rüya. Bu nasıl benden daha iyi oynuyor?
Başarılı.
Ben bunun daha çok Squid Game izledim ama.
Seninki parçalandı bak.
Evet, ben yarıdan devam edeyim. Belki yarısını çıkarttım. Aa.
<laughs>
Şey. Çıkmıyor, olmuyor. Arkası şu şekil, önü şu şekil.
Benimki de çok şeker.
Rüya'nınki bitti arkadaşlar, bakın.
Evet.
Rüya kazandı. Tebrik ederim.
Evet.
Oy.
<laughs> Ne?
Oy.
<laughs>
Yapma yapma, tamam tamam.
Sen Olmuyor.
Ha, ya hadi abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Olur.
Yani bildirim açmayı unutmayın.
Tamam hadi bakalım hadi.
Hoşçakalın.
Hadi hadi.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.